Göğüs kafesimde bir kalplik daha yer açtım. Sırf bir gün gel de sorgusuz sualsiz oraya yerleş diye. Anlatabiliyor muyum? Benim ol be Leyla. Seni kimseye yar edesim yok. Eğer birine yar olursan sana çok pis psikolojik baskı uygularım. Üstünde inanılmaz işkence yöntemleri denerim. Dedikodunu yayarım her tarafa. Asker kaçağı diye tutuklatırım seni. Bakaya kalmış derim, öyle bakaya kalırsın. Yani şunu söyleyeyim Leyla. Ya benimsin ya toynağın.
Neyin?
Toynağın. Yani benim olmazsan at tepsin seni manasına. Abi bu böyle olmayacak ya.
Niçin?
Abinin içinde mi var? Siyah takımı çekiyorum, otopark mafyası gibi gidip kızı tehdit ediyorum. Beni sevsin diye.
Sen ne sanmıştın ki acaba? Ne sandın?
Ne?
Bak Hidayet, gerçeklerle bir yüzleşelim öncelikle. Bir, yakışıklı değilsin. İki, karizmatik değilsin. Üç, zengin değilsin. Dört, ünlü değilsin. Beş, fenomen değilsin. Altı, ne değilsin söyleyeyim mi daha? altmış ikiye kadar sayarım ben.
Allah benim de belamı da versin. Ben kurtulayım o zaman.
Hayır.
Beni gömün şuraya, beni küvete göm yani, sen şey yapma.
O şey, ölme ölme.
Öleyim ben ya.
Onu daha sonra konuşuruz. Bir şekilde bir yolunu buluruz da. O zaman şöyle yapalım.
Leyla! Leyla! Ya beni seversin ya da yemin ediyorum doğrarım kendimi. Gözümü bile kırpmam, lime lime ederim. Ahanda bununla lime lime ederim kendimi. Kanlar içinde gözünün önünden gitmem. Uykuna girerim yemin ediyorum. Uyku uyutmam sana. Nefesimi tutarım bir daha hiç bırakmam yemin ediyorum. Ne olur sevgilim ol Leyla.
O kalem tıraş jileti mi o?
Evet de bunun bu tarafı var ya inanılmaz keskin. Kağıt kesiyor oluyor böyle kes. İnsanın içi böyle şey olur ya. Öyle kes bak uzat bir parmağını. Abi öyle olur mu? Resmen sevgi dilencisi yaptın sen beni ya. Kendimi keseceğim falan. Bir de bağırıyor muyum ben? Leyla Leyla diye çığırıyorum bir de.
Yeri gelecek anıracaksın Hidayet. Bu iş böyle. Sen seçmedin bu yolu. Sen seçtiysen katlanacaksın buna. Hiç mi sevmedin ya? Hey Allah'ım ya Rabbim. Buna da bir şey beğendiremiyoruz. O zaman şöyle yapalım.
Şu etrafına bir bak Leyla. Kazanmaya çalıştıkça kaybeden insanlar topluluğu. Ne kadar dipte olduklarının farkında dahi değiller. Oysa ben bütün bunları geride bıraktım biliyor muydun? Yalnızlığı seçtim. Bohemi, minimali.
Hani yazın gardıroba kaldırılan kazaklar vardır ya. Tıpkı onlar gibi yapayalnız şu dünya denen koca gardıropta tek başımayım. Bir tek güve bile yok etrafımda, biliyor muydun? Şu naftalinsiz dünyamda güvem olmaya ne dersin?
Güve.
Hidayet sen ergen mi kalktın bugün?
Ergen mi?
Ha, bugün sen ergen kalktın sanki.
Ha. Abi yapma etme, ben ergenlikten terhis olalı on sene oldu. Çankırı'da yaptım ben ergenliği uzun dönem. otuz sekiz ay yaptım ben.
Harbiden mi ya?
Ha.
Ne olarak yaptın?
Rütbesizdim ben.
Er. Bu niye böyle oluyor ya? Herkesin içinde bir çocuk olur. Benim içinde ergen var ya. Kurtulamıyorum ben ondan. Ergen var da yani böyle sivilcelerini görüyorum ya. Bermuda şortunu görüyorum ya. Hani bilek şu kadar görünür ya. Tüyler yeni bitmiştir. <laughs> Ha. O ondan var benim içimde. Bir çıkamadı da. O zaman ee, şöyle bir şey deneyelim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hı? Bak biz seninle var ya, inanılmaz uyumluyuz. Sen de fark ediyor musun bunu? Ha abi? Fark ettin, fark, sen de fark ettin şey yapmadım. Çünkü bizim seninle sinerjilerimiz çakıştı. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela bak hayal et, hayal et. Böyle yolda yürüyoruz seninle. Karşıdan böyle bize bakanlar diyorlar ki aman ya Rabbi kıza bak, bir de şu yanındaki düdüğe bak diyorlar ya. İnanılmaz, muhteşem bir şey değil mi yani? Kıps. Nereye ya? Nereye daha lafım? Nereye kız? Nereye? Sohbet ediyorduk. Hesabı ödeseydin bari. Her şeyi geçiyorum artık. Fulara falan girmiyorum da. Kıps ne ya?
Ama kıps önemli bir şey ya.
Onun bana bir yapsana bir, nasıl bu?
Kıps böyle hani konuşma. Ne haber? Gibi bir şey yani.
Ha daha sessiz.
Ha, ne yaptın? Kıps. Böyle altını çiz, vuruyorsun yani. O efekt. Hani hani gazoz sesi gibi yani. Gazozumsun anlamında yani.
<laughs> Ya bırak abi, o neymiş ya?
Anladın mı? Çok tatlısın kıps.
Abi sen ne şekilde sevgili buldun?
Abi onda şey de vardı yani o kıps şeyden sonra düşündüm. Hani mesela onun hani kalp de vardı da böyle böyle. Anlatabiliyor muyum yani?
Ha.
Vuruyor yani kalp.
Hmm, bunu yaparım da onun efekti de lazım tabii. Onu senin gibi nerede?
Efekti vuracaksın abi.
Bir de şey var şuradan şöyle içeriden.
Ha elli hareketlere giriyorsa kolumu içine alırım.
Böyle.
Sonrasını konuşmayalım istiyorsan.
<laughs> Abi bırak Allah'ını seversen.
Ha.
Vallahi sana olan saygımı yitireceğim yani.
Estağfurullah. Niye öyle oldu ya?
Bak gülerek söylüyorum ama.
Hiçbir şey beğendiremedik ya. Ee, kalk o zaman yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz.
Nasıl, nereye gidiyorsun? Abi dükkanı ne yapacağız? Olmaz öyle.
Soru sorma. Sen geleceksin benimle bir işi bitireceğiz. Aa o var da işte o halleder. Sakallı bebek. Bak biz gidiyoruz şimdi. Usta gelirse falan hiçbir şey demiyorsun tamam mı? Zaten en iyi yaptığın şey o. Sakallı mı bebek? Ne oldu lan senin sakalların? Sakalı mı kestin lan? İlk tıraşını mı oldun? Hadi hayırlı olsun be.
Hadi bakalım.
Vallahi adama döndün ha. Bu da büyüyor gördün mü?